Arkadaşlar merhaba. Yeni video ile birlikteyiz. Bu videomuzda ne olacak? Bu videomuzda Tesla Model Y Juniper aracımızla hafta içi şehir içi kullanımda işte çocukları okula götüreceğiz, geleceğiz. Futbol kursları, voleybol kursları hafta içi bildiğiniz gibi işte. Oralara gideceğiz, geleceğiz. Yoğunluk şehir içi olacak. Tek şarjla, full şarjla bu araç kaç kilometre yapar? Tabi bu testi çekmek için bir tık daha havaların soğumasını bekledim açıkçası. Bakalım havalar 17-18 derece şu an. Bu hafta bir tık daha düşecek Trakya bölgesinde. Tek şarjda kaç kilometre yol yapacak bu araç? Ben de onu çok merak ediyorum. Aracımız %100 şarja geldi. %100 dolulukta ne veriyor aracımız? Bir bakalım hemen. Daha önce hatta %100 gösteriyor burada ama bakın şurada %100 gösteriyor. Burada %99 gösteriyor. Neyse çok önemli değil. 424 kilometre yol yapacağını bu araç bize öngörüyor. Fakat gerçekte öyle mi olacak bakacağız bakalım. Mevzulardan birisi de evde şarj etme imkanı olmayan insanlar için haftalık kullanımda dışarıda şarj edip bir hafta bu araçla yetinebilir mi? Bu şarj yeter mi? Aslında biraz da onu merak ettiğim için bir test çekmek istedim. Normal 3x2,5 kablo çektirdik buradan saatten. Normal bu şekilde aracımı şarj ediyorum. İki araç varken de böyleydi. Şimdi tek araç varken de böyle. Ekstra işte wallbox tarzı veya işte 7 kW'lık o Tesla'nın mavi soketi var biliyorsunuz. Mavi fişi var. Ondan alma gereği duymadım. Şu an benim işimi görüyor. Zaten Juniper'ın bataryası bir tık daha küçük olduğu için akşam dükkandan saat 6.30 7'de geldikten sonra sabah 8.30'a kadar neredeyse %50, %55 şarj etmiş oluyor aracımı. Bundan sebep ben şu an bir ihtiyaç duymuyorum açıkçası. Buna istinaden araçla alakalı diğer Model Y aracımızla alakalı kıyaslamalar yapacağız. Hangisi neden tercih edilmeli? Juniper'de öne çıkanlar, diğer aracımızda eksik yönler. İki aracı da arasındaki kıyaslamaları yapacağım. Diğer aracımda 58.000 kilometre kullanan biri olarak. Bakalım videonun içeriğinde ilerleyen kısımlarına görüşmek üzere.
Bakın mesela şöyle bozuk yoldan geçiyoruz. Bayağı bozuk yani. Diğer aracımda, eski kasa long range aracımda olsaydı böyle her yerinden ses geliyordu. Takır tukur takır tukur takır tukur ses geliyordu. Bazen diyordum yani araba iyice Doblo'ya döndü. Ha belki ben diyorum zaten trim sesi olmayan Tesla olmaz diye. Bakalım bu araçta herhangi bir problem yok. Sadece şu kısımdan bir yerden böyle bir ufak bir tıkırtı geliyor ama o birçok araçta varmış. Birkaç Juniper kullanan, Juniper işte neyse adı, kullanan arkadaşımla da konuştum ben. Onlarda da böyle ufak ufak geliyor, çok bozuk yollarda dedi. Ben de bazen geliyor bazen gelmiyor.
Aklıma gelmişken en büyük araçtaki fark o süspansiyon sisteminde, yani beni etkileyen en büyük fark o oldu açıkçası. Şu direksiyondaki işte tuşlara çok kolay alışıyorsunuz aslında ama direksiyonu buradan işte şu kısma bastığınızda da, aşağıya bastığınızda da gördüğünüz gibi silecek devreye giriyor. Yani ona biraz alışmak zaman istiyor açıkçası. Onun haricinde direksiyonla alakalı ben hissiyatını seviyorum direksiyonu. Bir tık daha küçülmüş, daha rahat, daha yumuşak dönüyor. Silecek tarafında herhangi bir birleştirme yapılmamış. Şöyle ses geliyor. Bakın geliyor mu ses size de? Yani gerçekten bu çok sinir bozucu bir ses. Siz verin araca 2.3, 2.4, işte şu an güncel fiyatı 2.4'e yaklaştı. Yani böyle saçma sapan silecekten ses gelsin. Bakar mısınız? Ha belki alışma sürecindedir. Şimdi ilk defa çalışıyor neredeyse yani silecekler. Yağmur olmadığı için ilk yağmurumuzu görüyoruz. Gerçi ben camlara su itici uygulaması yapacağım ama yani bu da eksi yazar abi. Neden olsun yani? Neden olsun? Sonuçta az para vermiyorsunuz. Silecek o fitilini mi artık neyse bir tık daha iyileştirilmiş yapın yani bir zahmet. Araçtan genel olarak şu an memnunum. Tüketim olarak geçenlerde biliyorsunuz menzil savaşlarının bir bölümünü daha çekmiştik. Orada yaklaşık normal kullanımda, otoban kullanımı değildi, 400 kilometre, 420 kilometre civarı geldi. Araç çok az tüketiyor mu derseniz şu an hava sıcaklığını da göstereyim size şöyle. Yani 15 derece. 15 derecede ortalama tüketimimiz şu an, tabi şehir içi Durkalt'tayız. 16.3 kilowatt saat. Herhangi bir ısıtıcı vesaire kullanmıyoruz. Hatta onu da açayım. Şöyle bir 20-21 derecelere açayım. Bu araçta beni en rahatsız eden şey birinci kademedeyken bile fan sesinin fazla gelmesi. Diğer videolarımda da zaten bahsetmiştim buna. Fan sesi bu araçta fazla geliyor. Yani <clears throat> nedendir bilmiyorum. Belki benim hani diğer araç kadar ben geldi, yani diğer araçta biraz daha sessizdi fan sesi. Bunda ben bir tık daha fazla olduğunu düşünüyorum. Diğer eski kasayı kullanıp Juniper'a geçmiş olan arkadaşlar varsa, yeni kasaya geçmiş olan arkadaşlar varsa bunun değerlendirmesini yaparsa çok mutlu olurum. Ya da bana mı öyle geliyor, ben mi kuruntu yapıyorum bilmiyorum ama araç birinci kademedeyken bile fan sesi içeride bence fazlaca duyuluyor. Bir de arka tarafta çocukların söylediği, ben hani duymadım bununla alakalı. 140'lı kilometrelerde 120'den sonra özellikle arka tarafta böyle bir sanki çok ince bir rüzgar sesi, böyle ıslık sesine yakın bir ses geldiğini çocuklar bana arkada otururken söyledi. Ben deneyimlemedim ama diğer aracımıza göre rüzgar sesinin daha az olduğunu daha ilk aldığım videoda söylemiştim. Şimdi aklıma gelmişken şunu da söyleyeyim. Yağışlı havalardayız. Bu araçlar biliyorsunuz rejeneratif frene sahip araçlar.
Virajlarda, özellikle kaygan zeminlerde aracı direkt rejene düşürmeyiniz arkadaşlar. Bunun da altını çizerek söylüyorum. Belki elektrikli aracı hali hazırda kullanmış araç arkadaşlar, tecrübeli arkadaşlar vardır. Ama aracını henüz yeni almış insanlar için bu konu gerçekten önemli. Virajlarda aracınızı direkt rejene düşürürseniz bu havalarda kayma riski çok çok yüksek. Onun da aklıma gelmişken söylemiş olayım sizlere. Şimdi 4 çekerden 2 çekere düşmek nasıl bir hissiyat? Tabii ki hızlanma olarak arada ciddi bir fark olduğunu söyleyebilirim. Diğer o 4 çeker long range'de kamçı gibi böyle yapıştırıyordu arkaya. Ya bunda da fena değil. Bunda da hani üzmez. Normal kullanıcıyı üzmez ama yani aracın tek çeker olması sanki bu araçta, bu kasada sanki bana diğeri kadar güven vermiyor gibi. Sanki araç böyle 140'lı hızlarda böyle hafif böyle yolda geziyor hissiyatı yaratıyor ya da bilmiyorum, hani daha tam alışamadım. Aracım şu an 2700 kilometrede, birkaç defa uzun yol da yaptık araçta ama diğeri bana mesela daha iyi geliyordu arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum burada. Sanki böyle viraj alırken vesaire araç kendini atacak gibi. Sonuç olarak bu benim ilk arkadan itişli aracım değil. C kasa Mercedes'im vardı 2016 model. İşte 520 dizel BMW'miz vardı. Mesela Mercedes çok çabuk arkaya atıyordu. Mesela yavaş şöyle yuvarlaktan dönün. Hatta bir gün hiç unutmam, İstanbul'a gidiyordum. Böyle Selimpaşa tarafında bir yerdeydi, böyle şehir içinde. Yuvarlaktan dönüyorum, bir baktım ESP'ler devreye girmeye başladı. Böyle dar dur dar, arkadan bir sesler gelmeye başladı. Yani çok şaşırmıştım mesela o zaman. Hani bu tip arkadan işte arabaların deneyiminiz yoksa, bu tip arkadan işte arabalarda deneyiminiz yoksa bu konuya da dikkat edin derim. Hatta ben birazdan deneyeceğim bakalım. Şu ileride bir yer var. Orada nasıl? Geçen mesela hafif yerde bir ıslaklık vardı. Böyle hemen baktım. Böyle arkasına atmak istiyor yani. Böyle kalkarken de böyle bir arka oynasın istiyor. Dört çekerin bu güzelliğini arayacağız açıkçası yani. Onu da söylemek lazım. Tabii o da vergide bizi üzüyordu. Tabii bize aracı satma sebebimiz hani memnuniyetsiz olmamızdan da kaynaklı değildi. Bir ticari bir hamle yaptık orada. Hem aracımızı sıfırlamış olduk. İşte birkaç ay arabasız kalıp sonrasında hem biraz da kilometre gidiyordu işte 58, 60, 59 binde sattım sanırım aracı. 58 bin küsürdü. Hem bir orada ticari bir hamle yaptık. Hem de dedik aracımız yenilenmiş olsun. Araçla ilgili böyle trim sesleri vesaire beni çok rahatsız ediyordu. Gerçi onların da kolayı var da işte bize de bir bahane olmuş oldu yani, yeni kasaya geçmiş olduk. Nasip böyleymiş.
Testimizin ikinci günündeyiz. Bakalım veriler nedir? %88 şarjımız kalmış. 377 kilometre bir menzil sağlıyor. Şarjdan bu yana da 16,5 ortalamayla gidiyoruz. Tabii hava soğuk olduğu için sabah 11 dereceydi. Şu an 13 derece.
İşte ısıtıcımız, koltuk ısıtmamız, çocuklarla birlikte koltuk ısıtmalarımız vesaire açıktı. Dediğim gibi herhangi bir kısma söz konusu değil. Gerektiğinde klima açılacak, gerektiğinde ısıtmalar, soğutmalar, ne gerekiyorsa yapılacak. Yani şu şarja göre ortalama 350 kilometre bandında gidecek gibi duruyor ama şehir içi 350 kilometre gitmese tabii ki bizi üzer. Neden üzer? Bunda en büyük faktör nedir açıkçası onu da söyleyeyim. Kısa mesafelerde kullanımdan dolayı işte klimanın veya ısıtıcıların çok fazla enerji tüketmesine sebep oluyor. Bunu da araç tolere edemiyor. Ondan dolayı bakalım tek şarjda kaç kilometre yapacağız. Yani 400 kilometreye okeyim ama yani öyle 350-330 üzer açıkçası ya. Hayal kırıklığına uğratır yani. Long range ararız. Gerçi long range'de şöyle, şimdi SR'ı çok az tüketiyor diye lanse ediyor herkes ama yani arasında çok büyük long range'le dağlar kadar fark yok ya. Böyle yarı yarıya az tüketiyor gibi lanse ediliyor bakıyorum testlerde. Ama öyle bir yarı yarıya az tüketme gibi bir şey söz konusu değil. Evet, şurada bir fark var. Bununla biraz dikkat ettiğiniz zaman hemen 13-14'lere düşebiliyorsunuz. Long range'de bunu biraz çaba sarf etmeniz gerekiyor açıkçası. Hani bunda çok büyük bir, yani herhangi bir çaba sarf etmeden daha doğrusu böyle 13'lere 14'lere düşebiliyorsunuz. Ama normal kullanımda bu da 16, 16,5, işte 17 kW civarı yakıyor. Diğer long range aracımda 18 falan yakıyordu yani. Öyle abartıldığı kadar bir fark yok. Tabii ki fark var. Hani fark olmadığını söylemek burada doğru olmaz ama abartıldığı kadar bence tüketim olarak bir fark olduğunu ben şahsen düşünmüyorum. Bu benim düşüncem. Katılmayan olabilir tabii. Şimdi lastik basınçlarıma baktım da sabah tabii hava sıcaklığından dolayı da burada bir fark etmiş olacak ki 38-39 PSI'lara düşmüş. Şimdi biraz lastiklere hava mı bassak, vaktimiz varsa bir hava basalım. Lastikleri bir 42 olması gerektiği gibi yapalım. Arkadaşlar testimizin 101. kilometresine geldik. Şöyle bir güncel veri paylaşayım isterseniz. Şöyle şarjdan bu yana 101 kilometre olmuş. 16.2 ortalama tüketimimiz var. Köye gidiyorum. Otoban hızlarında değil, normal 80 ile 90 kilometre hızlarla gidiyorum. Yani siz de yaşadığınız şehirde, işte büyük şehirde çevre yolu gibi düşünebilirsiniz. Kalan şarjımız da %68, yaklaşık %32'lik bir şarj ile ne yapmışız? 102 kilometre yol yapmışız. Isıtıcım az önce açıktı. İçerisi fazla sıcak olduğu için onu kapattım. Mesela otoban hızlarında özellikle Kuzey Marmara'da belki size de dikkatinizi çekmiştir. Long range'e göre sanki böyle araba şerit içerisinde geziyor gibi geliyor bana. Sanki böyle önden biraz daha geziyor gibi geliyor bana. Bilmiyorum, hani bunu deneyimleyenleriniz var mıdır bilmiyorum ama özellikle yan rüzgar olsun veya Rüzgar olmadan 140 kilometre hızlarda olsun. Yani bu araç sanki böyle hafif hafif böyle şeritte geziniyor hissiyatı veriyor bana. Long range'de mesela bu yoktu. Ama Juniper aracımda var. Hani artık benim arabada mı problem var yoksa bütün araçlar mı böyle bilmiyorum ama bana bu şekilde hissettiriyor açıkçası. Sizlerde durum nedir? Onu da aklıma gelmişken sormak istiyorum arkadaşlar. Testimizin 5. günündeyiz. Bugün hava bayağı yağmurlu Trakya bölgesinde. Yağmurlu havalarda aklıma gelmişken basit ama hayat kurtaracak bir bilgi vereyim. En azından hani elektrikli aracı hali hazırda kullananlar muhakkak biliyorlardır, farkındadırlar ama en azından elektrikli aracını yeni almış veya hali hazırda alacak arkadaşlar için nacizane bir tavsiye. Hani bu hayat kurtaracak bir bilgi. Tabii ki araçlarımızda gelişmiş ESP vesaire, yani çekiş kontrol sistemleri mevcut. Fakat yağışlı havalarda aracınızı viraja girerken virajın içinde özellikle birden gazdan ani ayağınızı çektiğiniz zaman araç direkt rejen yapacağı için, ani bir rejen yapacağı için tabi bu direkt fren etkisi yaratmıyor. Ama aracın yol tutuşunu bazı kısımlarda etkileyebiliyor. Hele yağmur özellikle yeni yağmaya başladıysa öyle yerde hafif böyle cıvık bir yapı oluyor ya böyle. Ne çok ıslak ne çok kuru. Özellikle o tip durumlarda lütfen arkadaşlar dikkat edin. Virajlara girmeden önce hızınızı ayarlayın. Virajın içinde veya virajdan hemen önce aracın direkt rejene girerse aracın çekişiyle alakalı, aracın kontrolüyle alakalı sıkıntı yaşayabilirsiniz. Allah korusun. Aklıma gelmişken bunu da söylemek istedim. Artık bugün testimizin 5. günündeyiz. Yani aslında şöyle bir vurgu da yapabiliriz. Evinde şarj imkanı olmayan arkadaşlar. Mesela ben 5 günden beri araçta geziyorum. Evde şarj imkanım olmasa bile 5 gün, yani bir hafta bu aracı beni çok rahat idare edebilecek. Peki 5 günde kaç kilometre yol yapmışız? Hemen o verilere gelelim. Artık sonlara doğru geliyoruz. Şarjdan bu yana 260 kilometre yol yapmışız. 15 kilowatt ortalamamız varmış. Şarjımızda %28 kalmış. Bugün hava yağmurlu. Normal iç ısıtmalarımız vesaire her şey normal araçı nasıl kullanıyorsak o şekilde devam ediyoruz. Yani bu verilerle 300'ün üstünde olacak araç. Yani 400 yapar mı derseniz bence 400 yapmayacak gibi. Çünkü dediğim gibi hani ben sürekli kullansam belki 400'ü yapar. Eşim de kullandığı için o çok böyle dikkat etmez. Ondan sebepli de kullanım farklılıkları illaki oluyor. Ya biraz dikkat etsek tabii ki hani 400 kilometrede çok rahat buluruz, belki üstüne de çıkarız. 400 kilometrenin üstünü gören arkadaşlar da belki vardır ama Açıkçası bu şartlara çok bence kasmanız lazım. Yani ben çok rahat rahat gözüm kapalı 400 kilometre yapıyorum şehir içi diyen biri varsa gerçekten ben tebrik ediyorum. Bence biraz zorlamak lazım, biraz kasmak lazım 400 kilometreyi görmek için ama tabii konuşmak için henüz erken. Bir 120 kilometre civarında da menzilimiz varmış. Yani 370 kilometre civarı bu araç yapacak gibi duruyor şehir içi kullanımında. Evet arkadaşlar, testimizin sonuna artık geldik. Şarjdan bu yana pazartesi gününden itibaren 301 kilometre yol kat etmişiz. Yani bu da demek oluyor ki evde şarj etme imkanı olmayan arkadaşlar da haftalık 300 kilometre yol yapıyorsa işte evden işe, işten eve, işte çocukları sağa sola götürmek, işte kurslarıydı vesaireydi. 300 kilometre haftalık yapıyorsa sadece hafta sonları bile aracını şarja takıp doldursa bu ona yetiyor anlamına geliyor. 15.1 tüketimimiz olmuş. Araç şu an beklemede olduğu için şu an tüketmeye devam ediyor açıkçası. Ondan dolayı 15.1'de tüketimimiz olmuş arkadaşlar. Şöyle kalan şarjımızı da gösterelim ve kalan menzilimiz de %14 şarjımız kalmış. Menzilimizde kalan 58 kilometre. Yani 301, 302 artı 58 dersek ortalama bu araç 360 kilometre tek şarjla şehir içi kullanımda yol kat etmiş olacak. Şimdi burada son şarjdan itibaren ki verilere bakalım. Burada bizim enerjimizi tüketen, enerjimizi en çok harcayan neler olmuş? Yani ekran kullanımı, yani park halindeyken şimdi araç şöyle birkaç saatte, ona ilaveten birkaç saatte araç kamp modunda durdu. İşte çocuklar araçta beklediler yaklaşık 1,5-2 saat. Bir yere gidilmişti parçalı olarak. Yani toplamda bir hafta içinde 2 saat en az hem ekrandan işte sinema vesaire film izlendi. Hem de aracın ısıtması çalıştı. Bununla ilgili bir kayıp söz konusu. O da 14.7 kilometre bir kayıp olmuş. Mobil uygulama çocuklarda da telefonda açık olduğu için sürekli işte araç nerede, hangi konumda, nasıl bizi takip ediyorlar. Ondan dolayı da şu şekilde 15.3 kilometre aracı uykudan uyandırmakta demek ki bize olumsuz yönde etkilediğini araç bilgisayarı bize söylüyor. Araç bekleme esnasında da, yani şu an mesela ben bekliyorum, aracın içerisindeyim. Araç park konumunda normal farlarım yanıyor. Bu tip mevzuda da yaklaşık 8 dakikadan beri aracın içindeymişim. 8,5 kilometre civarında bir bize şarj kaybı olduğunu gösteriyor arkadaşlar.
Yani en azından dediğim gibi haftada bir aracınızı evden şarj etme imkanınız olmasa bile haftada bir aracınızı şarj ettiğinizde gayet işinizi fazla fazla görecektir diye düşünüyorum. Tabi bu 400 kilometre üzeri olmasını ben açıkçası beklerdim. Tabi bu testimiz yaklaşık 11 ila 20 derece, 22 derece bandında oldu. Pek bu hafta 22 dereceleri görmedi gerçi ama şu anda hava sıcaklığı 16 derece. Tabii kışın bu menziller ne olur? %11 kayıp olduğunu varsayarsak 350'den 35. Hadi kışın da bu araç çok yapsa yapsa, şehir içi kullanımda çok yapsa 300 kilometre yapar. Biz onu 250 kilometre olarak varsayalım ki ben çünkü sürekli sabah evden çıkmadan önce ön iklimlendirmeyi de açıyorum. Bununla alakalı talep gelirse Tesla Model Y Juniper'la alakalı bunun kış testinde, soğuk hava testinde çekeriz ki Model Y Long Range aracımda hem de TOGG T10X aracında bu tip içerikleri çekmiştik arkadaşlar. Değerli destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim arkadaşlar. Kanala abone olmayı lütfen unutmayınız. Herkese güzel, kazasız belasız sürüşler diliyorum.